Koşullu biçimlendirmede 3. dersimizdeyiz. Örneğimize bakacak olursak burada tarihlerimiz, illerimiz ve satışlarımız, yani şu tarihte şu ilde bu kadar satış yapılmış tarzında bir tablom mevcut. Tabloya baktığımda iki tarih aralığındaki verilerin koşullu olarak biçimlendirildiğini görüyorum. Bu tarihlerim de F ve G sütununda, yani 1 Ocak ve 5 Ocak aralığını koşullu olarak biçimlendirmişiz. Var olan koşullu biçimlendirmeyi buradan kuralları temizle, seçili hücrelerden kuralları temizle diyerek temizledim. Şimdi bütün tablomda biçimlendirme yapacağım için başlıklar hariç tüm tablomu seçili hale getirdim. Koşullu biçimlendirmeyi seçiyorum. Yeni kuralı seçtim. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Burada iki tarih arasına baktığım için iki tarihi de kullanacağım. V fonksiyonunu kullanıyorum. Parantezini açıyorum. Tarihim nerede? A2'de. F4 ile sabitleri kaldırdım ama A2'deki sabit duruyor. Neden? Çünkü bütün satır boyunca biçimlendirmek istiyorum. A2'de neye bakıyorum? Tarihin 1 Ocak ve 5 Ocak aralığında olmasına. Yani büyük eşit mi acaba F2'ye? Çünkü 1 Ocak'tan büyük olmasını istiyorum. Ve F2 sabit çünkü F2 bir tane. Noktalı virgül. Tekrar A2. Bu sefer yine F4 ile sabitlerini kaldırdım. A'da ama sabit var. Çünkü satırda biçimlendirme yapıyorum. Bu sefer neye bakıyorum? Acaba G2'den küçük mü? Yani 5 Ocak'tan küçük mü? 1 Ocak'tan büyük mü? 5 Ocak'tan küçük mü? Parantezi kapadım. Biçimlendir diyorum. Hücremi seçiyorum. Yani dolgu rengimi seçiyorum. Tamam dedim. Tekrar tamam dediğimde bakın 1 Ocak ve 5 Ocak aralığını bütün satırlar boyunca biçimlendirdi. Tarihte mesela bir değişiklik yapsam 14 Ocağı birini sildim. 4 Ocağı çevirsem bakın hemen 4 Ocak tarihini de bu şekilde koşullu olarak biçimlendirdi. Şimdi tarihte haftanın günü, yani acaba benim için bu tarihler arasında Perşembe önemli ise bir koşullu biçimlendirme yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Koşullu biçimlendirmeye geldim. Yeni kural dedim. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan dedim. Geldim buraya. Diyorum ki yine formülde eşittir. Haftanın günü. Haftanın günü formülünde Benim tarihlerim nerede? A2'de. Hemen buradan yine sabitlerimi kaldırdım. Ama A'da değişiklik yapacağım için A kaldı. Noktalı virgül. 2. 2'den başlasın. Çünkü biliyoruz ki uluslararası arkadaşlar haftalar pazardan yurt dışında pazardan itibaren sayılmaya başlıyor. Yani birinci gün pazar. Bizde pazartesi birinci gün kabul ediliyor. Onlar pazarı birinci gün sayıyorlar. O yüzden ben buraya 2 yazdım. 2'den başlasın diye. Eşittir. Bizde perşembe 4 olduğu için buraya 4 yazdım. Biçimlendir dedim. Bu sefer renklerini biçimlendireyim. Yazı tipi kalın olsun. Yazının rengini de bu şekilde ayarladım. Tamam dedim. Tekrar tamam dediğimde bakın burada bir şey olmuş. Bir değişiklik olmuş. Hemen şurayı açayım. Perşembe. Peki biz burada perşembe olduğunu görebiliyor muyuz? Bakın burada hiçbir yerde perşembe yazmıyor. Tarihe geldim. Uzun tarih yaptığımda şunların diyezlerin hücrelerin içerisindeki verilerin görünmediği için çıktığını biliyoruz. Bakın perşembeyi hemen bu şekilde biçimlendirdi. Hiçbirisi perşembe değil. Şunu 14 Ocak yapsam. Evet bakın bu da perşembe. Bu şekilde haftanın perşembe gününe denk gelenlerini hemen koşul olarak biçimlendirdi. Bir tane daha örnek yapmak istiyorum. Mesela bu satış değerlerinde koşullu biçimlendirmeden veri çubuklarını kullanmak istiyorum ama şunu kullanayım. Diğer kurallara geçeyim. Bakın burada diğer kurallarda veri çubuğu seçili. Yalnızca çubuğu gösteri seçiyorum. Yani şurada değerlerim değil de sadece çubuklar görünsün istiyorum. Renk kısmını da düz dolgu değil de isterseniz gradyan dolgu ayarlayabilirsiniz. Ön izlemesi de burada. Kenarlık yok seçilmiş. Tamam dedim. Bakın arkadaşlar veri çubuklarında değerlerini değil ama veri çubuğunu görüyorum. Mesela şurada 280 yazıyormuş formül çubuğunda. Bakın hangisi? 11. satırdayım. Buradaki 280'i 50'ye çekersem veri çubuğunun nasıl küçüldüğünü görebilirsiniz. Bakın küçülmüş. Ya da bu 280 de daha önce değil mi? Bunu 900 yaptığımda veri çubuğunun nasıl büyüdüğünü görebiliriz. Bu şekilde yani değerleri değil de sadece koşullu biçimlendirme örneklerinden veri çubuklarını görebilirsiniz. Sadece veri çubukları için geçerli değil. Yine buradan isterseniz kuralları yönet deyip şuna çift tıkladığınız zaman veri çubuğu değil de renk ölçeğini seçebilirsiniz. Ya da simge kümelerini seçebilirsiniz. Yalnızca simge göster deyip tamam dediğinizde ve tamam dediğinizde bakın sadece simgelerin var olduğunu görebilirsiniz.